Herkese merhaba. Bu bölümde sizlere Samsung Note 4 modelinde nasıl format atabileceğinizi anlatacağım. Videoya başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenip bana destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Bu işlemlerimi referans cihazım olan Samsung Note 5 modelinde gerçekleştirdim. Siz kendi Samsung cep telefonunuzda gönül rahatlığıyla bu işlem adımlarını uygulayabilirsiniz. Bu işleme başlamadan önce bilmemiz gereken birkaç tane husus var. Bunlar eğer cihazınızda Gmail adresi kayıtlıysa bu Gmail adresinizi kaldırmanızı öneririm. Aksi takdirde format attığımızda açılış ekranında bizden bu Gmail adresini ister. Gmail adresinizi doğru bilmiyorsanız maalesef cihazı açamazsınız. Hatta bazı durumlarda Gmail adresinizi doğru bile girseniz hatalar alabilirsiniz. O nedenle sağlıklı bir format işlemi olması için cihazınızdaki Gmail adresini kaldırıp o şekilde format atmanız sizin için daha sağlıklı olacaktır. Açık konumdaki telefonumuzu kapatıyorum. Eğer ekran kilidiniz varsa kapatmaya çalıştığınızda sizden ekran kilidi isteyecektir. Ekran kilidini unuttuysanız ses kısma, home ve telefonu açma kapama tuşuna bir 10-15 saniye basılı tuttuğunuzda telefon kendini reset atacaktır. Yani o şekilde kapatmış olabilirsiniz telefonunuzu. Şimdi şu an kapalı konumda telefonum. Burada ses yükseltme, home ve telefonu açma kapama tuşuna aynı anda basıyorum. Logo geldikten sonra tuşları bırakıyorum. Evet, burada klasik bir format menüsü bizleri karşılıyor. Burada ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset bölümüne geliyorum. Burada telefonu açma kapama tuşuyla onaylıyorum. Yes bölümüne geliyorum. Tekrar onaylıyorum. Biraz bekliyorum. Evet, geri menüye attı bizi. Burada da Reboot System Now bölümünde, yani en üstteki bölümde telefonu açma kapama tuşuyla tekrar onaylıyorum. Bu ekrandaki işlerimiz bu kadar. Şimdi cihazın açılmasını bekleyelim. Buradaki ekranın geçmesini bekliyorum. Evet, buradan başlat deyip ilerliyorum. Evet, şu an cihazımız açıldı. Artık gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu işlemi yaparken herhangi bir problemle karşılaşırsanız videonun yorumlar bölümünden bana ulaşabilirsiniz. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup videoyu beğenip ve yorumlar kısmında görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.